Who you, my think? So you, my think.
Ananı satayım. 2.3 milyon beğeni. Merve.
Alma hedef ederim aklına cenk. Kara para getir adına okul yap. Sana demediler mi kadına dokunma. 12'de gelin ama çok uzak okuldan. Neyin peşindesin oğlum, neyle sorun var? Arabanın bagajına para. Moskova'dan el yapımı kalaş. Düğün günü gökyüzünü tara. Kurşun istemeden değiyor bir cana. Basar mı bir ana canına bizi? Kaçacak sabaha valizi hazır. O küçücük bedenle marizin izi bir söyle ne ederi yarınınızın. Her şeyin bedeli var. Kapalı kapılar ardından koştum hiç dayanamam. Yansın bütün dünya yansın. Yine de ben buna dayanamam.
Havada, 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 dans ettim. Elemanım narsistim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvettim. Sikim kuş, masada kuş.
Aç mı kalayım ben?
Oy, sabahın körüdür o.
Bam bam mamam yaparım, beni delirtmesini fena yaparım. Gözlerinin içine bir bakarım, ateş olurum, yüreğini yakarım. Babam.
Corvette, Corvette, hop in the motherfucking jet like that. Then like that, then that like that. They were like, Pop, why you all like that? Why you tall like that? Why you all like that? I'm up for Eddie, I'm up. I
Hem ellerim bağlı hem kolum. Ne tadım kaldı ne tuzum. Kırık bir cam gibi tuz buzuma. Senin yüzünden.
Scribbling. Scribble to scribbling.
너무 어렵지?
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır. Kurt kapanı balım.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Hasan! Ne la? Öğretmene deme la. Diyeceğim oğlum seni. La deme la. O zaman sen de özür dile çabuk. La oğlum la özür dile. La.
Say I love you. Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Rolleri çok kaliteli ama karakteri aşırı ucuz insanlar. Hafife aldınız ya, nasıl ağır ödediniz ama?
Sen de özendiğin yaşantıda gördüklerim fly nigga, kalem elde el cepte diğer elde salla.
Dostluk, arkadaşlık her şeyden öte, o yüzden dostum, arkadaşım denmez her göte. O üzdüğünüz insanların mutluluğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Güle güle kaybettiğinizi ağlayarak kazanamayacağınızı öğreneceksiniz.
Bele.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.